Hoş geldiniz. Dolu dolu final haftasına başladık bile.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldin. Dün finallerimiz başladı. Protez sınavına girdik. Çok manasız bir sınavdı. Hiç kaliteli sorular yoktu ama yine de güzel geçti mi? Kurtarırız.
Geçecek kadar alırız.
Kurtarırız. Aynen öyle. Şu anda da bir 15 dakika sonra endodontiye gireceğiz. Ondan da ümitliyiz. Bir hafta böyle bizimle yine acı dolu anlarımıza şahit olacaksınız. <laughs> Teşekkür ediyorum. Şimdiden kolay gelsin.
İyi seyirler. Leyla da çok hırslı.
Gerçekten sinsice kenarda durup her sınavda kanka zor geçti deyip 90-100 alan arkadaş.
En yüksek notu alan o şahsiyet. O işte sinir bozucu. Emrecan.
Hiç çok odak gerçekten.
Diyorum ki Leyla da çok hırslı.
Ve hemen nasıl ev böyle oldu yalnız.
Bak.
Yeter, bıktık ya.
Bak.
YouTube'dasın, neler söylemek istersin YouTube camiasına?
YouTube mu? Selamlar.
Ya öyle bir endo sınavıydı ki. <laughs>
Yürüyemiyorum.
Yapma şöyle. Yapma şöyle.
En son şey matematik yapıyordum. Hani böyle ulan şuradan şunu alsam ben.
Şunu şuradan alsam, en kötü ihtimalle şunu alsam. Yüzdelik şöyle, tamam kurtarıyorum canım falan böyle.
Yani gerçekten herhalde burada kalıyorum dedim. Yani kendimi teslim ettim.
Saçmalama. Ya böyle konuşuyor ya Emre'nin ben endo sonucunu şey yapacağım gerçekten.
Bu kesiti oraya koyar mısın? Haftanın maymun yok.
Sen utanmadan ben de anlamadım. Arkadaşlar bunlar Sema'nın mikro şeyleriymiş, çalışma kağıtlarıymış.
İç açıcı yazmadığımı söyledim.
Günahımı alıyorsun. İşte günahımı al. Pislik. İzlersin videoda artık. Arkadaşlar günaydın. Vlogun ikinci gününe hoş geldiniz. Bugün sınavımız yok ama
Biz yine buradayız.
biz yine buradayız. Çünkü ders çalışacağız. Kahve neden sokulamıyor? Sadece termosla neden sokuluyor? Yani plastik bardakla soktuğumda ne değişiyor? Termosla soktuğumda ne değişiyor? Bize sürekli böyle illegallik yaptırır <laughs>
Ama şöyle bir durum var.
zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar yani.
Kanka kütüphaneye kendim... Hoş buldum. Saat 1.
Gerçekten biz burada sabah sen 9'dan berisin.
9'dan beri buradayım.
Ben de 10.
Ben de 1.
Değil mi 10? Evet.
Evet, onu geçiyor zaten.
Ve biz burada 1,5 saattir ders çalışıyoruz.
Ve çalıştım.
Konumuz narsist insanlar. <laughs> Şey biliyor musun?
Bugünkü konumuz asla anatomi değil, farmakoloji değil, narsist insanlar.
Evet, narsist.
Rümeysa Hanım'ın notuna bir bakalım.
Notları yazayım.
Biz ikinci 1,5 saatlik periyodumuzu tamamladık. Çiğ köfte sipariş verdik. <laughs> Onu bekliyoruz. O sırada da konumuz Narsist.
Narsist insanlar.
Rümeysa azıcık kalk.
<laughs> Tamam tamam.
Şu an tamam mı?
Azıcık in. Tamam.
<laughs>
Oldu. Şurayı tuttum böyle kendimi çekiyorum. Elime bir şey, hayır hayır keşke masayı çekseydim.
Masayı çek.
Masa başıma yıkılsaydı. Elime bir şey geldi.
Masanın altında ne varmış?
Ne varmış kanka?
Hayır.
Ne varmış?
Neler neler.
Yok sümük değil, sakız. Böyle salyalı salyalı.
Neler neler. Kanka.
Arkadaşlar sakızlarınızı buraya yapıştırmayın.
Ya gerçek.
Yapmayın.
Kanka sümük olsaydı da yani ilkokulda mıyız anasını satayım ya.
Kanka sakız normal.
Kanka ya. Sakız da normal değil.
Yedin oraya her şeyi yut kanka ya. Yut yani.
Buradan çıkarmamız gereken şey öyle elimizi her yere atmayın kanka. Çocuğun bakarsa Bonnie.
Bonnie.
Bonnie. Çok hırslı. O da hazırlanıyor. YKS son, evet çekiyorum.
Çekiyor musun şu an?
YKS son bir hafta.
Bir hafta mı?
Son bir hafta tabii. Haftaya bugün.
Bugün günlerden ne?
Günlerden.
Günlerden.
Günlerden. Evet. Olsun. Her şey yapılacak. Böyleyiz.
Bizimle ilgili iyi dileklerini bekliyoruz.
Ha, duaya mı başlayayım? Yok yok hayır.
Evet. O da olur.
İki kızımdan da çok eminim. Eğer sınavda salak saçma triplere girmezlerse şayet bir hafta içerisinde bu tripleri de aşacağımıza inanıyorum. Onun dışında netlerini söylemeyeceğim, nazara gelmesinler.
Sınava kiminle gideceksiniz? Kimin yanında olacaksınız bu süreçte?
Bu süreçte kendimizi şey yaptık, bölüştürdük. Ben Elif'le gideceğim sınava, Zeynep'i Eren arkadaşımız <laughs> götürecek.
Arkadaş.
Yani duam olsun, enerjim olsun, sakinleştirmem olsun. Hani evet.
Okunmuş sular. Pirinç.
İşte bu gariban.
Gariban ben.
Bonnie de oradan sana bakıyor gerçekten.
Aşkım bana dua eder misin? Abi bir insan bu kadar nefret edemez bir insan.
<laughs> Bonnie'cim sen gel bakayım.
Gel lan buraya.
Aa, ama böyle kandıramazsın çocuğu.
Kanıyor ama.
Kanka ya. Sen var ya, umarım hayvanseverler tarafından linç edilirsin videoda.
Ya senin ağzının dibini yerim. Aa kaçma. Gel. Patini ver. Yanındayken ver.
Ay, köpek faciasını çekeceğim az sonra.
Bekle. Kanka. Değil mi?
Ben eğer 80 alamazsam <laughs> ki 80
Kanka bitti nasıl kurtulacak ki? Bitti de aynı not alması lazım.
Ama aynısını sorabilir kanka.
tabii tabii. Ne kadar şey çıkıyorum.
Yapmaz kanka orada.
Karanlık çıkıyorum. Ay beni almasaydın. Kanka kalırız ya.
O zaman sen direkt alttan.
Estetik. Tatlım.
Çok keyif verdi.
Keyif aldım dedi o.
Keyif aldım dedi.
Ay bir saniye, sınav öncesi böyle bir şey söylemek istemiyorum.
Kayıtlara da aldım. Artık mahvoldu. Ay neyse sessiz olun. Durun, kütüphaneye gidiyoruz.
Bunların saatleri bile haftaları önemli mi?
Hayır. Bu şey önemli kanka. Derinin eritem dozundaki o 1-2 grey mevzusu önemli.
Kaç greyde ne oluyor?
Evet.
Ekseninin yaptığı açıya dik gönderilen ışın.
Açıortayının
Tam açıortayına işte.
Açıortayına ne dik geliyor?
Işın.
Merkez ışığı, tamam. Nasıl gidiyorsun sen? Evet. İnsanlar da şey yapıyorlar ama biz bize insan. Ne olacak sanki? Evet, Berke'den sonra eğlenen ikinci kişi. Ne demek abi ya? Bu yolda dönenler oldu. Bu yolda dönenler oldu abi. Aynen. Terbiyesiz. Ben dönmem ama. Varma gibi dersin. Az sonra ağlayacağım. Selam. Yine aşure gibi bir vlog maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü final haftaları böyle oluyor genelde. Sınav haftası yani. Finalde olmasına gerek yok. Bugün salı. Son artık arkadaşlar. Benim okulum bir ay önce bitti ya. Bir ay önce biten okul bir aydır nasıl sınavlar sürer? Yani sistemi o kadar değiştirdiler ki normalde Ramazan'da olmamız gereken vizeyi Ramazan'da yapmadıkları için bayram öncesi vize yaptık. Bayram tatili girdi. Bayramdan sonra finaller başladı falan. Neyse ki bu hafta son, yani final haftamızın son haftası. Güzel geçti. Yani şu an zaten önemli olan bir kurul dediğimiz tıp derslerini aldığımız bir sınavımız var. 5 dersi aynı anda bir sınavda veriyoruz. Tabii bu dersin sayısı da artıyor aslında. Geçen sene mesela daha fazlaydı.
Bir de restoratif kaldı. Restoratif de bence güzel geçecek. Bu zamana kadar geçen sınavlar da hani çok böyle wow süper geçti diyemem ama yine iyi geçti yani. Ortalama kurtarır. <laughs> Kurtarır. En azından böyle bakıyoruz olaya. Yani yapacak bir şey yok. Ama gerçekten çalıştım. Yani gerçekten şu bir aydır gerçekten çalıştım. Ne olur kuruldan da geçeyim. Şöyle bir mevzumuz var bir de. Hazır evde oturuyorken, daha okula gitmemişken, bugün bu arada yine okula gideceğim. Bu arada yani o kadar ne denir o kelimeye ya? O kadar müşkül durumdayım ki ben normalde kütüphanede çalışan, kütüphanede çalışmayı seven biri asla değilim. Ama bu sınavlar sağ olsun mecburen beni sevmeye ve kütüphanede ders çalışmaya, o beceriyi kazanmama şey yaptılar. Vesile de denmez buna, iyi bir şey değil çünkü bence. Her neyse. Bugün o yüzden yine gideceğiz. Yarın kurul var. O yüzden bugün olabildiğince yani canımız çıkana kadar kütüphanede kalmayı planladık. Yoldan dönenler olmazsa. Bir de bunları demeden önce bir şey diyordum ya. Ne diyordum? Ben pazartesi günü Amerika'ya uçacağım. Ve malum finalhaftası bittikten sonra gidiyorum. Yani ben kuruldan eğer büte falan kalma gibi asla lütfen. Hayır Allah'ım ne olur. Büte kalma gibi bir mevzum olursa Amerika'da olacağım ve bütlere giremeyeceğim. Bütlere giremeyen Rümeysa'nın bu demek oluyor ki sınıf tekrarı. Ne olur. Burada klasik soru sormaya karar vermişler. Ve bu beni çok heyecanlandırdı.
Fark ettik onu.
Yerimde duramıyorum. Ne olacak? Ya tarih yazacağız ya tarih. 45 soru neymiş?
Nasıl tarih olacağız artık? Bir zahmet tarih olmayalım.
Tarih olmayalım.
45 soru kaç puan olacak? Bazı sorular herhalde 1 puan.
E kanka aynı herhalde.
Evet. Nerede haber aldık da?
Oynuyor mu? İstersen biraz daha indirebilirim. İster misin?
Bana bak.
Aa, biz bugün de uyumluyuz sen.
Biz sürekli uyumluyuz seninle.
Şöyle durayım iyice bakayım. Böyle farklı. Biraz eğimli duruş takınayım şimdi. <clears throat> Yok, olamayacağım şu an.
Arkadaşım konu anlatıyor mu? Arkadaşım dedikodu anlatıyordu. Evre ayağa kalkıp canlandırma evresine geçti. Ben de o canlandırmayı size çekiyorum şu an.
Canlandırıyor. Canlandırma YouTube'da yayınlamışsındır. Ay dedim, gelinlik giyinmişler.
Esmer.
Sana yazıyordum. Bu kolyemi görmüş müydün sen? Buna.
Hı hı. Takıyorsun ya kanka kaçtır.
Kütüphanenin camları da şeffaf, hani dışarıdan gözüküyoruz falan filan ama
Evet, siz zannetmeyin ki böyle hani kutu gibi bir odanın içerisindeyiz, böyle her yeri kapalı.
değil, herkes bizi görüyor leş.
Hani şurada full bizi herkes izliyor.
Ve şöyle bir durum var, hani belki bu salak hareketleri orada yapsak dikkat çekmez ama kütüphane içerisinde burası oda olduğu için hani bom diye gözüküyor. Biz de bütün salak hareketlerimizi bam diye burada sergiliyoruz. Çünkü neden olmasın. Yazacağım. Hangi sınıftasın?
2.
Hadi ileriden döneceğim diye öteki şeride geçmiyorum. Yürü.
Arkadaşlar selam. 2 gündür vlog çekmiyorum. Çok alkış bana lütfen, alkış. Bugün son sınavıma giriyorum biyoistatistik. Büyük ihtimalle biyoistatistikten kalacağım. Çünkü finalinden 80 almam lazım. İstatistikten kim 80 almış ki ben alayım.
Sınav haftasını değerlendiriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bence kanka sınav haftası bence çok kötü geçmedi. Yani benim için resto çok kritikti gerçekten. Onun dışındakiler iyiydi. Gerçi resto hala kritikte. Bazı açıklanmayan derslerimiz var. Onlara bakacağız. Onun dışında iyiydi. Söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Merhaba. Ben de mikrofon alayım. Benim başım kel mi? Öncelikle herkese merhaba. Sınav haftası ana haber bültenine bağlanmış gibi hissettim. Sınav haftası yorucuydu bence. Ben yoruldum şahsen.
Sınav haftası mı, sınav ayı mı?
Sınav ayları. Mayıs ayında ben baktım Mayıs'ın 5'i ya da 11'i. 5'i biz seninle dentale gittiğimiz gün başlamışız.
Başlamışız.
O gün bugündür ders çalışıyoruz.
20 Haziran'dayız.
Gerçekten buraya bir bip çünkü küfür ettim gibi varsayalım. Rümeysa'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Tak. Evet, kameralarımızda Rümeysa Gül var. Buyurun efendim.
Arkadaşlar yakında yakında emeği geçiyor.
Budur.
Evet, Mayıs'tan beri ders çalışıyormuşuz. 20 Haziran'dayız. Ben artık çok sıkılmıştım zaten. Benim sınavım haftam dün bitti bu arada. Bugünkünü saymıyorum. Zaten konuşmuştuk biz sizinle. İstatistikte de yardırdım. Hocam da verirse geçerim. Belki Yusuf'u çıkartırız kuyudan.
Tabii efendim.
Rahat kalın. Ama genel olarak iyiydi. Bence de siz geçeceğiz ekipçe. Buna inanıyorum.
Buraya bir böyle amin efekti falan. Alkış efekti. Alkış buraya olmaz ama.
Yani.
Amin.
Çok alakasız oldu. Bir çocuk var diye amin yapıyordu. Kız. Evet.
Az sonra da şimdi bir oturuyorum. Az sonra dolaplarımızı boşaltmaya aşağı ineceğiz. Sonra artık finalhaftası vlogun kapanışına geliyoruz.
Wow, iddialı.
Biz İTÜ'deyiz.
Ama karşı taraftan bir adım gelmesi gerekiyor.
Hemen sana adım olacak. Yapmıyor şu an.
Tamam, hazır mısın?
Evet.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi Allah'a emanet.
<laughs> Tek başıma oynuyorum.